Oğlum çok sıkıldım, bari YouTube'a girip kanalıma bakayım. Ulan özlediniz bari fena ses çıkarmayın. Selamünaleyküm hocam. Kötü bir güne de merhabalar. Ulan bari yere düştünüz. Bir insan el atar yardım eder. Ya Eymen Beyciğim, hangisini istersiniz? Şu erkeksi olan renklerden isterim. Oğlum Beatrix'ten gelmiş hediye paketi. Acaba içinde ne var çok merak ettim. Ulan şunun tipine bakın, tipe tipe. Babaanneyle yumurtanın karışımı resmen be. Bak oğlum. Orada kapılar var. Görüyorsun değil mi? Eğer bir şey olursa beni ara. Kapıda elektrik kalmadı deme. Kalmazsa donunu bile bulamazsın burada.